Cumhuriyet Halk Partisi işte bunu sürekli söylüyor zaten Halk Partililer. İmam Hatipleri biz açtık falan filan diye söylerler. Hani bize sakın Müslüman karşıtı veyahut da Müslüman düşmanı demeyin. Bizim kökümüzde İmam Hatip açmak vardır. Burada belirteyim, ben de bir İmam Hatip mezunuyum. Ondan sonra burada Cumhuriyet Halk Partisi'ne teşekkür etmemiz gerekiyor mu? Yoksa başka bir amaçla mı açıldı? Çok kısa alabilirim. Bir de şunu söyleyeyim. Kusura bakmayın uzattım ama bu tarihe soğukkanlı yaklaşım konusunda bir cevabınız var mı Teyfur Bey'e? Ya, hocamıza.
Bence var. Afrin konusunda soğukkanlılığını muhafaza edebilen var mı?
Tarih değil ama.
Afrin tarih oldu, bitti. Dün tarihtir. Dün tarihti. Şimdi tarih bile olsa Sultan Hamid'i tahtaların üstünde yatırtan darbecilere karşı ben soğukkanlı değilim. Enver Paşa, onlar zulmetsin biz ses çıkarmayalım. Enver Paşa bu ülkenin...
Biz bilim insanıyız.
Hocam bir saniye bitireyim.
Bilim insanı heyecanlı olmaz ki.
Hocam bir saniye.
Mesela heyecanlı bir tabip düşünün, cerrah. Küçük çocuk gelmiş ama büyük bir hastalık içinde. O heyecanıyla onu ameliyat ederse orada bir ölüm olabilir.
Hocam bir dakika. Bir bitirsin önce Ebubekir hocamız, ondan sonra size tekrar cevap hakkı doğacak.
Biz tarihi anlatırken o sükuneti sağlıyoruz. Yani yazarken, affedersiniz.
Hayır, anlatırken de gerekiyor. Çünkü burada infial olmaya hazır zihinler var.
Teyfur hocam bir saniye, bir dakika. İkili konuşma olmasın da. Hocam biraz önce soğukkanlı olacağım dediniz. Siz soğukkanlınızı muhafaza edin.
Ve
Evet, soğukkanlımızı muhafaza ediyoruz. Yani tarihte edemesek bile burada edelim ki cevap hakkı vereceğim ben size.
ben soğukkanlılıkla konuşuyorum meslektaşıma karşı.
Hayır, tabii. Hayır, cevap bir konuşabilsin. Hemen sonra Ekrem hocama daha başka deruni meselelere gireceğiz.
Abdülhamit'i deviren, iki darbe yapan, devirdikten sonra öldürülmesini isteyen Enver Paşa'dır. Abdülhamit, daha çok şey söylerim. Vefat ettiğinde istediği yere gömülmesine mani olan Enver Paşa'dır. Abdülhamit'i Selanik'e süren Enver Paşa'dır. Birinci Dünya Savaşı'na birinci derecede bizi sokan tek kişi Enver Paşa'dır. Sarıkamış felaketinin müsebbibi Enver Paşa'dır. Kudüs'ü kaybetmemizin sebebi Enver Paşa'dır. Cemal Paşa'nın anılarına baksınlar.
Yarısı yanlış söylediklerinin.
Sırası gelince cevap verirsiniz hocam.
Tabii, tamam.
Yok, yarısı yanlış.
Cemal Paşa'nın anılarına bakabilirsiniz. Ben kaynak söylüyorum. Başka? Öyle arkadaşlar o şekilde söylemeyin lütfen. O şekilde lütfen söylemeyin. Hepimiz burada doğruyu arıyoruz. Başka? İmam Hatip liselerini Cumhuriyet Halk Partisi'nin açmasının sebebi Demokrat Parti'nin gümbür gümbür gelme ihtimali. Bundan dolayı tarihlerine bakın. Camileri kapatan, camileri satan, hazırından özür diliyorum. Cumhuriyet Halk Partisi bürolarına dönüştüren, hazırından özür diliyorum. Meclis kayıtlarından örnek gösterebilirim. Fuhuş yapılan yerlere çeviren Cumhuriyet Halk Partisi'dir.
İmam Hatiplerinin açılmasının sebebi Demokrat Parti'nin gümbür gümbür gelme ihtimalidir. Diyanet'in kurulması meselesi Kara Kuvvetleri nasıl devam etmişse, PTT Teşkilatı nasıl devam etmişse, efendim diğer Osmanlı'dan tevarüs eden itfaiye mesela nasıl devam etmişse, bugün İstanbul Üniversitesi'nin 1453. kuruluş yıldönümüdür. Bakın.
Tamam.
Osmanlı'dan devam eden kurumun devamıdır Diyanet.
Evet, bunu daha sonra tekrar devam edeceğiz. Yani en azından çünkü Teyfur Hocam'la peki tamam.
Şu cümleyi de kullanayım.
Ondan sonra cevap alacağım.
Hocamın söylediği örnekten söyleyeyim.
Ekrem Hocama uzun bir şey vereceğim çünkü.
Tamam. Biz bir doktor örneği söyleyeyim. Doktor hasta ve hastalık karşısında kesinlikle hastalığın, mikrobun karşısındadır.
Ya, televizyon programına benziyor tabii.
Taraftır doktor. Becerebildiğim, anlayabildiğim ölçüde, anlayabildiğim, becerebildiğim ölçüde Allah yardımcım olsun. Eğer bir haksızlık varsa ben haksızlığın, mazlumun yanında, zalimin karşısındayım.
Tamam. Teşekkür ediyorum.